Çık gir.
Evet, yeniden merhaba arkadaşlar. Ben bir tekneyim. Evet, hadi yeniden merhaba arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
İkinci sezon Modlu Survival'ın yeni bölümüyle karşınızdayız.
Bana tekne geldi.
Yani bölüm beş olması gerekiyor. Evet. Bölüm beş. Bu arada bu, bu arada uzun teneffüste de e, saat on ikide muhtemelen Modlu Survival sezon bir çekip buna bir sezon finali vereceğiz. Ve Modlu Survival sezon ikiye tam gaz devam edeceğiz. Gerçi şu anda öyle yapıyoruz gibi bir şey ama. Burada yemek nasıl?
Sebep dersiniz canımız öyle istiyor. Can ben öyle.
Tamam da bir dakika, bir saniye. Bu modla geldiği için bunda çalışmaz ki aç modu. Neyse, bunun odunu çok güzel olur diye düşünüyorum. Bunun odunu yok.
Olmuyor. Aha, çıkıp girdim.
Odunu yok. Hayır. Çıkıp girmedim. Çıkıp gireyim. beş dakikamız var ama oluyor.
Ben giremeyeyim, giremeyeyim.
Ama bir şey ayarlamam lazım bir de.
Param var.
Bir yandan da diğer videoyu gönderiyorum. Bir önceki bölümü.
Çanta. Ya da cüzdanımda.
Şunu koyuyorum.
Cüzdanımda.
yüzde doksan iki olmuş.
Ne kas sisteminde mi? Oraya koy. Evet, oraya koydum ya.
Al. Haberin olsun. Ben buraya birazcık tahta bırakacağım.
Ne? Evet.
Çünkü ben tekneyi alıp kaçıyorum. Ha neyse gelmişim. Lan kumun ni niye kumun içindesin?
Can, can ben can böyle olmak istiyorum.
Ha? Nereye ışınlandın? <laughs> Lan yukarı ışınlandın. Ha? Gel.
Bana virüs bulaşsın.
Neden?
Çünkü seni de öldürmek istiyorum. Seni de öldürmek istiyorum. Kendimi.
Ne diyorum ben? La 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 la. Acaba video böyle geçmese miydi ya? No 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 no.
Gingen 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 gingen.
Bunu giyeceğim, bunu giyeceğim, giyeceğim.
Arkadan bir şey değil mi? Bizde, bende de yemek yok.
Biliyorum. Üç tane çürük etim var o kadar. Yağız bize yemek versene.
Verdim.
Açlık vermedi. Açlık verdi. Bu açlık verdi mi? Evet. Anıl ben sana niye vuramıyorum? Anıl sen bana vurabiliyor musun?
Diyor.
Ya ama yastığımız yok ya. Üf.
Ne? Harbi. Sen benim yastığımsın. Kafa ne? Al kafanı öne. <laughs> Sen kafan benim yastığım olur.
Beş, yedi,
Neyse.
sıfır, on bir.
Bütün video böyle geçiyorsun. Yağız komut yazıyor. Give iki bin on bir diye ama Yağız nokta değil.
Orada hayvan gibi olmuş var. Beş.
<clears throat> Kendi Minecraft'ında yazıyor Yağız.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen şu anda? Videomda?
Çete yazdı. Ne yazmış? Slash give kuzu iki bin on bir piftek altmış dört. <laughs> Piftek yazmış ya. Bir de P slash give kuzu iki bin on bir piftek altmış dört. Anıl'a da lazım. Anıl'a da ver.
Bana da ver lan. Bak şu an var.
<laughs>
E, Anıl yedi yüz yirmi S. Aynen.
Evet ama boşluk da var.
Ama baş harfi diğerleri
Ne boşluk da var.
aynen yedi yüz yirmi S.
Anıl ne yapıyorsun sen? Ye Anıl ve yedi yüz yirmi senin arasında boşluk var. Ama Anıl diye değil, Anil.
Aynen.
Ee, bu ne? Ha? Ha.
Merak.
Yalnız ben bir şey fark ettim. Teknedeyken açlık efekti de işlemiyor teknedeyken.
Evet. Evet. Tohum yemek istiyorum. Ben bir tavuğum. yirmi dokuz.
Alsa tohum. Değil. Ya doğru düzgün de biyom yok ya. Böyle burada kalırız mecbur, ne yapalım.
Ben baş.
Baştan
Tamam o zaman videoyu bitirelim.
Ben baş.
<laughs> Evet. Arkadaşlar yani bu demek oluyor ki bay bay. Bütün video teknede geçti. Ama bir sonraki videoda demir toplarız. Biraz ama demir toplayınca yap ama demir toplayınca yapacağımız çok şey var. Çünkü silah var.
Ama video, video değil on dakika böyle geçti.
Hayır beş dakika var mı?
Ha.
<laughs> Cidden beş dakika, beş buçuk dakika. Niye? Dümdüz aşağı kazmamak ben.
Küreğini istiyorum zombili.
Tank.
No! Oo, kaç zombili var? Beyler ben buradan kaçıyorum.
Hayır o don zombi dombi dombili. Dümdüz aşağı kazıyorum, demir çıkar mı? Çıkmaz. O yüzden ben tepemi kapatıyorum. Ve bay bay diyorum arkadaşlar. O zaman bay bay. Thank. Anıl sen buraya. Ya. <laughs> Anıl bir, bir şey diyeceğim, bir saniye. Nasıl çıkacağız? Heh tamam. Hadi bay. Bay bay.